Biz kandil kutlamıyoruz. İslam'da olmayan bir şeyi neden kutlayalım ki? Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar ki dünya hayatındaki çabaları boşa gittiği halde gerçekte iyi şeyler yaptıklarını sanırlar. Demokrasi ve laiklik bir dindir. Batıl dinlerdir. Allah Azze ve Celle katında tek din İslam'dır. Dinin açılımı kısa ve öz yazıyorum. Takip edilen, gidilen yol. Kısacası bir yaşam biçimi demektir. Sen yaşam biçimini nereden alıyorsan o senin dinin, aldığın bu yaşam biçimine itaat ettiğin ise Rabbin ve ilahındır.